Yani geçtiğimiz günlerde biliyorsun ülkemizde bir kurban bayramı vardı. Ve düşündüğün zaman Tevrat'ta da Yahudiler sunakları kurbanlar keserlerdi yakmalık olarak okuduğum kadarıyla. Ve İncil'de okuduğumda hangisi hatırlamıyorum, sanırım Matta'ydı. İsa kurban sınanında insanları kovuyor. Yani Hristiyanlıkta kurban nerede, anlamı ne, kavramı ne? Çünkü biz hayvanlar kesiyoruz, İsrailler de kesiyordu. Ama Hristiyanlıktaki bu havradan kovulanlardan sonra, yani daha doğrusu Hristiyanlar kurban kesiyor mu?
Yani biz Hristiyanlar kurban kesmiyoruz. Söylemiş olduğunuz gibi eski ahitte, kutsal kitapta o zaman yani şeriatın getirdiği şeylerden biri de kurbandı. Tanrı bunu özellikle İsrail halkından istedi. Çünkü onlar günah işliyorlardı ve günahın denetiminde oldukları için o günahların karşılığında her yıl kusursuz bir hayvanı yani kurban olarak sunuyorlar ve günahlarını örtmek için. Ve bu sürekli tekrarlanan bir şeydi. Yani bu onların ne kadar günahkar olduklarını onlara daha çok gösteriyordu. Her yıl çünkü kusursuz bir kurban sunmaları gerekiyordu ve o kurban onların günahlarını ortadan kaldırmıyordu. O günah orada duruyordu. Ama bizim Hristiyanlıktaki kurban anlayışımız daha farklı. Çünkü günah aslında bizim dışımızla ilgili değil, iç varlığımızda, vicdanımızda, yüreğimizde olan bir şey. O dışarıdan kestiğimiz kurbanlar bizim vicdanımızı arıtmıyor, temizlemiyordu. Kutsal kitapta yani İncil'de şöyle diyor, bakın. Diyor ki, kutsal yasa, nitekim kutsal yasa uyarınca hemen her şey kanla temiz kılınır. Kan dökülmeden bağışlanma olmaz. Yani bizim aklanmamız için de bir kanın dökülmesi gerekiyordu. Onun için bizim de bir kurban sunmam ama bizim kurbanımız işte yani Yahudilerin veya diğer insanların sunduğu kurbanlar gibi değil, hayvanlar değil. Burada şöyle diyor. Diyor ki İsa için, ama Mesih gelecek iyi şeylerin baş kahini olarak ortaya çıktı. İnsan eliyle yapılmamış, yani bir yaratılıştan, bu yaratılıştan olmayan daha büyük, daha yetkin çadırdan geçti. Tekelerle, danaların kanıyla değil, sonsuz kurtuluş sağlayarak kendi kanıyla kutsal yere ilk ve son kez girdi. Bakın, kutsal yere ilk ve son kez girdi. Yani İsa bizim uğrumuza kendi kanını sunarak ilk kez ve son kez oraya girerek kurban işini ortadan kaldırdı. Bizim bir tek kurbanımız var, o da İsa Mesih.
Tamam.
Onun için biz onu kurban olarak kabul ediyoruz. Yalnız devam ediyorum. Şöyle diyor. Diyor ki tekelerle boğaların kanı ve serpilen düve ile kül murdar olanları kutsal kılıyor. Bedensel açıdan temizliyor. Öyleyse sonsuz ruh aracılığıyla kendini lekesiz olarak Tanrı'ya sunmuş olan Mesih'in kanının Diri Tanrı'ya kulluk edebilmemiz için vicdanımızı ölü işlerden temizleyene kadar daha kesin. Yani bu kurban, İsa Mesih'in kanı bizim vicdanımızı, yani iç varlığımızı kötü şeylerden temizliyor. Ama öbür tekeler dışsal bir temizlemeden bahsediyor, değil mi? Onun için biz Hristiyanlar için bir tek kurbanımız var. O da İsa Mesih'tir. Ve biz onu yani çarmıhta bizim yerimize ölüp dirildiğine iman ederek o kurbanı hayatımıza alıyoruz ve kabul etmiş oluyoruz.